Yapacağımız animemiz özel bir yapım olan Charlotte. Baş karakterimiz Yu Otosaka dışarıdan okulun yüksek notlu ve çekici bir öğrencisi gibi görünse de aslında çok ilginç bir süper gücü vardır. İnsanların zihinlerine girme ve onları 5 saniye boyunca tamamen kontrol etme yeteneğine sahiptir. Yu bu gücü prestijli bir liseye gitmek gibi sadece kendi çıkarları için kullanıyordur. Ama bir gün bir şekilde ilgi onun üstüne çekilmeye başlar. Gizemli Nao Tomori, Yu'nun gücünü kullanarak yakaladığında Yu'yu ve kız kardeşi Aomi'yi doğaüstü yetenekleri sahip öğrencilerin bulunduğu bir okul olan Hoshinoumi Akademisi'ne transfer olmaya zorlar. Nao liderliğindeki okulun öğrenci konseyi yetkilerini kötüye kullanan ergenleri gizlice takip etmekle görevlendirilir. Yu öğrenci konseyine katılmak zorunda kalır ve birlikte onu kendi görünüşte eksik olan yeteneğini hayal edebileceğinden daha güçlü olabileceği şok edici gerçeğiyle yaklaştıran zorlu zorluklarla karşı karşıya kalırlar. Görünüşte eksik olan yeteneğinin hayal edebileceğinden daha güçlü olduğunu fark edip zorluklarla karşı karşıya kalırlar. Angel Beats ve Clannad'ın yaratıcısı Jun Maeda'dan orijinal bir hikaye olan Charlotte, bu gençlerin doğaüstü yaşamlarını ve özel olmak için ödemeleri gereken bedeli araştırıyor. Bu arada gücün sadece ergenlerde olmasının bir sebebi var çünkü ergenlik bittikten sonra güçlerini herkes kaybediyor. Tatlı havası olan bir animedir. Ana karaktere pohpoh çeken bir gidişatı olmaması izleme kalitesinin yüksek olmasını sağlamıştır. Dövüş sahneleri açısından çok zengin olduğu söylenemez fakat yine de hareketli bir gidişatı var. Süper güç dışında okul ve dram kategorilerini de içeriyor. My Anime List puanı 7.76. Ve sıradaki animemiz Wushan Wuxing. Uzun zaman önce bir efsane, canavarların belirli seçilmiş yetkililere 5 elementte ustalaşması yeteneğini verebildiğini söyler. Ama bunun için çok tehlikeli sisli dağlardan geçmeniz gerekiyor. Eski zamanlarda bir iblis canavar dünyada her yerde hasara yol açarak özgürce gezebiliyordu. Bunu önlemek için gizemli bir Taoist ortaya çıktı ve seçilen 5 aileye Yin Yang'ın 5 elementinin özel yeteneklerini bahşetti. Ayrıca klanında metal, ahşap, ateş, su ve toprak gibi element adlarını verdi. Klanlar onlara verilen güçlerle iblis canavarını sürdüler ve bir mühürle saklı ilahi Sisli Tepe'ye kapattılar. Sisli Tepe'de güçlü bir manevi enerjiye sahip olan Kilin, yani efsanevi Çin canavarı, iblisin gücünü kullanarak güçlenmek isteyenleri sık sık çekiyor. Bu kişiler büyülerini aşmaya çalışıyorlar fakat en sonunda dev bir kalkana hapsoluyorlardı. Bir gün ünlü bir ateş elementi kullanıcısı olan Yi Huan, annesini kurtarmak için gizlice bir portal açıyor. Bu fırsatı kullanan Kilin canavarı Sisli Tepe'den gizlice çıkıyor ve dünyada kanlı, kargaşalı bir yolculuğa çıkıyor. Diğer animelerden bariz olarak ayrı bir havası vardır. Animesi olsun, havası olsun değişik bir animedir. Bol aksiyonlu ve heyecanlı bir gidişatı vardır. İzlemenizi öneririz. My Anime List puanı 7.96.
Sıradaki animemiz Secret Seven. Süper gücün yanında aksiyon, bilim kurgu ve okul kategorilerini de içeren bir animedir kendisi. Ana karakterimiz Alma Tandoji yalnız bir hayat yaşıyor. Bir gün uşağı ve hizmetçileriyle birlikte bir kız olan Ruri Alba onu ziyaret eder. Kutsal Yedi'nin gücünü Alma'dan saklı olduğunu bilerek ondan güçlerini ödünç vermesini ister. Ancak geçmişte alışılmadık gücüyle birçok kişi yaraladığı için onu reddeder ve uzaklaştırır. Bu arada Kanto bölgesindeki bu huzurlu kasabada aniden şeytani bir kara taş yaratığı ortaya çıkar. Sadece Alma'nın kutsal yedili gücü buna karşı savaşabilir. Ama Alma gücünün çılgına dönmesine izin verir ve işler daha da kötüye gitmeye başlar. İçinde Ruri'nin dilekleri kazınmış olan Alma, kara taşı yenebilecek mi? My Anime List puanı 6.62. Ve sıradaki animemiz çok kişinin yeni başlayanlara ilk anime olarak tavsiye ettiği anime olan Boku no Hero Academia, yani My Hero Academia. Süper güç temelli olan bu anime ayrıca aksiyon, komedi ve shonen içeriyor. Herkesin süper gücünün olduğu bir dünyada sadece sizin süper gücünüz olmadığını hayal edin. Yeni keşfedilen süper güçler olan tuhaflıkların ortaya çıkışı insanlığın %80'inin elementlerin manipülasyonlarından şekil değiştirmeye kadar birçok çeşitli yeteneklere sahip olmasıyla birlikte yıllar içerisinde istikrarlı bir şekilde artmıştır. Bu dünyanın geri kalanını tamamen güçsüz bırakır ve Izuku Midoriya da böyle bir bireydir. Hırslı ortaokul öğrencisi çocukluğundan beri kahraman olmaktan başka bir şey istememiştir. Izuku'nun adaletsiz kaderi onu kahramanlara hayran bırakır ve fırsat buldukça onlar hakkında notlar alır. Ve sonunda ısrarı meyvesini verir. Midoriya bir numaralı kahraman ve kişisel idolü olan All Might ile tanışır. All Might'ın tuhaflığı miras alınabilecek benzersiz bir yetenektir ve hedefi olan Midoriya'yı seçmiştir. Aylarca süren zorlu bir eğitime dayanan Midoriya, mükemmel kahraman eğitim programıyla ünlü prestijli bir lise olan UA Lisesi'ne kaydolur ve kendisi gibi ilginç olan diğer birinci sınıf öğrencileriyle birlikte okumaya başlarlar. Tuhaf ama yetenekli sınıf arkadaşları ve kötü niyetli bir organizasyonun tehdidi ile Midoriya, kahraman olmanın gerçekten ne demek olduğunu yakında öğrenecektir. Ana karakter gelişiminin çok iyi olduğunu düşündüğüm bir animedir. Şu anda 5. sezonunu yayınlıyorlar fakat bölüm sayısı çok fazla olmadığı için rahatlıkla izleyebilirsiniz. Sizlere tavsiyem ovalarını kesinlikle kaçırmayın. Çok kaliteli ovaları vardır. My Anime List puanı 8.2. Gerçekten yüksek bir puana sahip. Evet, sıradaki animemiz ise ironik bir süper güç animesi olan Punchline. Süper gücün yanında ayrıca bol komedi ve biraz ecchi ve bilim kurgu içeriyor. Ana karakterimiz Yuuta Iridatsu tuhaf bir alışkanlığı olan bir lise öğrencisidir. Bir kızın kilodunu gördüğünde aşırı derecede heyecanlanıp bayılıyor. Evet, neyse.
Bir kaza sonrası ruhu bedeninden ayrılır. Bu sırada bir hayalet kedi ile karşılaşır. Bu olaydan sonra bazı özel güçler kazanır. Özel güçleriyle apartmandaki kişileri izlemeye ve bazen de şakalar yapmaya başlar. Yuta Iridatsu bir kızın kilodunu gördüğünde dünyanın yok olacağının farkına varır. Dünyanın neden yok olacağını araştırıp kurtarmanın yollarını aramaya başlar. MyAnimeList puanı 6.97. Ve sıradaki animemiz Tokyo ESP. Süper gücün yanında tabii ki de aksiyon, bilim kurgu ve shonen içerir. Ana karakterimiz Rinka Urusiba işsiz babasına yardım etmek için yarı zamanlı bir garson olarak çalışmaktadır. Tokyo'daki hayatı nispeten normaldir. Ancak bir gün açıklanamaz bir şekilde uçan bir penguen gördüğünde normallik duygusu kaybolmaya başlar. Bir binanın tepesine kadar onu kovalarken uçan Japon balığı ve bu garip şeyleri görebilen başka bir kişi Kyotaro Azuma adında bir sınıf arkadaşı dahil olmak üzere daha fazla sürprizle karşılaşır. Rinka içinden bir akvaryum balığı geçip bayıldıktan sonra vücudunun katı maddelerden geçirme yeteneğine sahip bir esper uyanır. Ve tek garip şey bu değildir. Yeni keşfettiği yeteneğini her kullandığı zaman saçları beyazlıyor. Şehre yardım etmek için bu yeni yeteneğini gönülsüzce kullanmaya karar veren ana karakterimiz Tokyo'nun Beyaz Kız lakaplı yeni kahramanı olur. Işınlanma gücünü kazanan Kyotaro ile birlikte Rinka şehirdeki yanlışları düzeltmeye başlarken iyi niyetleri olmayan diğer esperlerle savaşmaya başlar. MyAnimeList puanı 6.56. Sıradaki animemiz Yozakura Quartet. Süper güç yanında aksiyon, büyü, komedi ve doğaüstü olaylar içeren bir animedir. Quartet'in dünyası aslında iki dünyadır. Biri insanlardan, biri de Youkai'den. Çoğunlukla insan gibi görünmesine rağmen Yokai bir dizi özel yetenekle birlikte hayvan benzeri fiziksel özelliklere sahip olabiliyor. Normalde Yokai kendi dünyalarıyla sınırlıdır. Fakat bazıları insanlık alemine girme yolunu bulmuşlardır. Barışın sembolü ve ikinci krallık arasında bir köprü olan 7 sütun olarak da bilinen 7 büyülü ağacın koruyucusu bariyeri içerisinde bir şehir inşa eder. Bu Sakurashi şehri Hizumi Yaşam Danışmanlığı Ofisi tarafından sağlanan aralarındaki barış ile hem insanlara hem de Yokai'ye ev sahipliği yapmaktadır. Bu ofisin yöneticisi ailesinden miras kalan zararlı Yokai'yi dünyalarına kalıcı olarak geri gönderebilen ayarlama yapma yeteneğine sahip bir genç olan Akina Hizumi'dir. Kasabanın 16 yaşındaki Yokai Belediye Başkanı Hime Yarizakura, kasabalarının spikeri ve yerleşik telepatı Ao Nanami ve sadece nesnenin adını söyleyerek nesneleri çağırabilen yarı Yokai Kotoha Isone dahil bir grup kız ona yardım eder. Yeni sakinler gelip gizemli olaylar yaşanmaya başladığında bu koruyucu dörtlüsü en yakın arkadaşları Sakurashi şehrini korumaya ve insanlar ile Yokai arasındaki kırılgan barış dengesini devam ettirmektedir. MyAnimeList puanı 6.83.
Ve sıradaki animemiz Tiger and Bunny. Süper güç yanında olmazsa olmaz aksiyon, gizem ve komedi içeriyor. Benzersiz bir organize Next grubu Hero TV'de düzenli olarak görülür. Burada sponsorlarına dikkat çekmek ve bir sonraki kahramanların kralı olma umuduyla kahraman puanları kazanmak için kötüleri kovalar. Vahşi Kaplan olarak da bilinen Kouketsu Kaburagi kısmen diğer kahramanlarla işbirliği yapmaması nedeniyle performansı son zamanlarda azalan eski kıdemli bir kahramandır. Diğer kahramanların çok daha iyi olduğu ve ona hayal kırıklığı yaratan bir sezonun ardından kendisini gerçek adıyla tanıtan yepyeni bir kahramanla eşleştirilir. Barnaby Brooks Jr. Yeni ortağı tavşan lakaplı Barnaby ile hiç uyuşmasalar da Tiger and Bunny hem kariyerleri uğruna hem de Sternblind'in içinde beliren tehditlerle yüzleşmek için birlikte çalışmayı öğrenmelidir. MyAnimeList puanı 7.91 olan kaliteli bir animedir. İzlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz ise Sengoku Basara. Süper güç yanında ayrıca dövüş sanatları, tarih ve samuray kategorisinde yer alan hareketli bir animedir. Eski dönemleri içerir. Birkaç güçlü savaş ağası ülkeyi merkezi bir hükümet altında birleştirme umuduyla siyasette ve silahta savaşıyor. Nobunaga Oda tüm Japonya'yı fethetmek için gerekli güce ve askeri kaynağa sahip olarak bu hükümdarların en güçlüsü olduğunu iddia ediyor. Shingen Takeda ve güvenilir savaşçısı Yukimura Sanada, Nobunaga'nın yolunda duran ana klanlardan birine liderlik ediyor. Bir gece Sanada'ya General Kenshin Uesugi'ye karşı sinsi bir saldırı başlatma emri veriliyor ve bu saldırı Masamune Date ve ordusu tarafından engelleniyor. Sanada ve Date berabere kalıyor, bu da birbirlerine duydukları yeni bir rekabete yol açıyor. Nobunaga ülke çapındaki etkisini ikiye katlayarak güçlerini Sengoku Basara'da uygulamaya devam ediyor. Sanada ve Date, Nobunaga'nın yükselişini bastırmak ve feodal Japonya'yı onun zalim saltanatından kurtarmak için farklılıklarını bir kenara bırakıyorlar ve bu savaşçılar ve liderler kendi aralarında ve Nobunaga orduları arasında çatışırken büyülü, militan ve politik güçler uçup gidiyor. İzlerken sıkılmayacağınız bir anime. MyAnimeList puanı 7.37'dir. Ve son olarak 83 bölümlük çılgın bir anime olan Busou Renkin karşımıza çıkıyor. Süper güç yanında okul, fantazi, shonen ve komedi kategorilerini de içeren bir anime. Hikaye lise öğrencisi Kazuki Muto'nun bir gece gizemli bir kızı canavardan kurtarırken öldürülmesi ve bunun bir rüya olduğuna inanarak okul yurdunda uyanmasıyla başlar. Ancak çok geçmeden bunun bir rüya olmadığının farkına varır. Kurtardığı kız Tokiko Tsumura canavarların bir homunculus olduğunu açıklar. Kazuki onu kurtarırken saldırıya uğradığını ve öldürüldüğünü anlar.
Ancak ondan sorumlu olduğunu hissederek yerine bir kalp olarak hizmet eden göğsüne bir Kakugane madalyonu koyarak onu canlandırır. Tokiko'nun açıkladığı gibi Kakugane etkinleştirildiğinde Kakugane'nin kullanıcısına göre belirli bir biçim, alan ve benzersiz bir Buso Renkin oluşturan simyasal bir cihazdır. Buso Renkin bir homunculus canavarını yok edebilecek tek şeydir. Bunu kullanarak Kazuki kendi Buso Renkin'i yani mızrağını yaratır. Tokiko ve kendi Buso Renkin'i ile birlikte Kazuki, Homunculiler ve onların efendilerine karşı savaşa başlarlar. MyAnimeList puanı 7.29. İzlemenizi öneririz. Bu videoda sizlere 10 adet birbirinden güzel süper güç animelerinde bulunmuş olduk. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Eğer hala katılmadıysanız Discord'daki Raiden sunucumuza hepinizi bekliyoruz. Sunucumuzun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.